Ya işte böyle bir tanem, evet böyle aniden elektrikler kesilince biz de çalışmayı yarım bırakmak zorunda kaldık. İşte kızlar da, arkadaşlar da evlerine dönmek zorunda kaldılar. İşte ben de Aa işte ışıklar da geldi nihayet. Neyse artık ben tek başıma çalışmaya devam edeceğim. Evde de başka hiç kimse olmayacak. Bir tek ben. Sadece ben. Bomboş, ıssız, çaresiz ve kimsesiz bir tek ben. Evet, neyse aşkım. Ben de artık işime bakayım. Sen de güzel güzel uyu bir tanem. Tatlı rüyalar sana. Uykunda beni gör, tamam mı? Ben de seni seviyorum bir tanem. Sabah ararım seni. Tamam bir tanem, görüşürüz. Hay Allah'ım neyse. Ha, bunu da ucuz atlattım yani. Ay kızları aramam lazım. İnşallah bana küsüp de eve dönmemişlerdir. Sabaha kadar şu prezentasyonu bitirmemiz gerekiyor. Alo, Eda. Ya, çok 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 özür dilerim ya, kusura bakmayın gerçekten. Ya bu geldiğinizde size tekrar her şeyi izah edeceğim. İşte o zaman bana hak vereceksiniz. Tamam, şu anda neredesiniz? Çok uzaklaşmamışsınızdır inşallah.
Sizin komşu evdeyiz Gökhan'cığım.
Bizim komşu ev derken hangi bizim komşu ev? Yani bizim komşu evden mi bahsediyorsunuz siz?
Sizin bir yandaki ev işte. Bahçede saklanırken akşam komşunun oğlu geldi, bizi kaçırdı bu eve, sonra da bu yatak odasına çıkardı.
Yatak odası mı? Kimin yatak odası ki orası?
Bilmiyorum. Yatağın üzerinde akşam sana gelen o komik bıyıklı bir komşum var ya, onun karısıyla düğün resmi mi ne var?
Aman Allah'ım, siz kuzuların yatak odasında mısınız? Kuzuların yatak odasındasınız siz.
Kuzular mı?
Hadi oyalanmayın artık.
Elveda ablacığım. Sana bayramlarda Meksika'dan kart atarım artık.
Hiç boşuna elma numarası yapma Erman. Halen ta Gökhanlar'da ne haltlar yediğinize dair mantıklı bir cevap verebilmiş değilsin. Ben şimdi sabaha kadar dinleneceğim, sen de sabaha kadar düşüneceksin. Sabah olduğu zaman bana tutarlı ve mantık delgecinden geçirilmiş bir cevap vereceksin. Ben şimdi odama kaçılıyorum Erman.
Hayır, kaçıramazsın. Odana modana kaçıramazsın bir saniye. Nereye gidiyorsun sen? Ne kaçması ya? Saat kaç?
Erman nasıl kaçılamam ya?
Ya kaçıramazsın. Çünkü benim karnım aç. Gökhan sahtekarı bana adam gibi yemek yedirtmedi, yalan söyledi. Hadi bana yemek yap. Senin de karnın açtır hadi.
Hayır Erman, ben küşleme demiştim, onu da söylememiştiniz. Benim zaten bu geceki bütün seri odunluklarından sonra iştahım kaçtı. Ben şimdi iki canlı olduğum için yukarı çıkıp biraz dinleneceğim.
Ya bir dakika hayatım, sen niye beni dinlemiyorsun? Kendin için olmasa bile çocuk için yemek zorundasın abim. Lütfen hayatım benim.
Evet, belki de haklısın Erman. Kendi dünyamda ne kadar ihanet, entrika ve komple oyunlarına maruz kalsam da göbeğimdeki yavruma bunu yapmamalıyım.
İşte bu ya. TÜYLERİ TİKEN TİKEN eden cevaptır bu. Bravo. Ana yüreği dediğim böyle olmak zorunda. Hadi gel mutfağa gidelim. Gel hayatım.
Ayaklarından girdim, kusura bakma Erman abi. Ben anahtarı dışarıda bırakmışsın. Abi.
Konuşma lan. Abi abi deyip durma lan. Bu karıların yukarıda ne işi var lan? Benim evimde ne işi var? Sen bana ne yapmaya çalışıyorsun oğlum? Benim hayatımı bitirecek lan sen.
Çok haklısın, özür dilerim. Ben telefonla konuşur konuşmaz kızlarla hemen buraya koştum geldim Erman abi. Özür dilerim, haklısın, haklısın.
Çabuk, çabuk bu karılara benim evimde git. Çabuk bu karılara benim evimde git. Çabuk bu karılara git yukarıdalar, çabuk.
Anahtar kaybolmasın abi, tamam.
Çabuk. Ayaklarından gitme lan. Lan ayaklarından gitme.
Nasıl söyleyeceğiz peki bunu anneme?
Direkt söyleyeceğiz.
Aa, merhaba çocuklar.
Ya ayaklarından girmedim. <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım gece gece burada?
Babaannem nerede?
Annen aşağıda, annenin tam bu zamanda size ihtiyacı var. Destek olmanız lazım. Melodiciğim niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Hadi bakayım aşağı, sen kilo mu aldın, ne oldu? Biraz çek bakayım ona. Aferin.
Görüşürüz çocuklar.
Ananıza mukayyet olun, sakın çıkmasın yukarıya.
Arda kuzu, Melodi kuzu, saat kaç oldu, siz niye yatmadınız halen ta?
Anneciğim yatacağız da ilk önce sana bir şey söylememiz lazım.
Sonra söylersiniz, babanızı gördünüz mü?
Babam yukarıda anne, Gökhan abiyle bir şeyler yapıyorlardı.
Gökhan'la mı?
Erman abi neredeler?
Her yerdeler, her yerdeler.
Neredeler abi?
Yürü.
Ah, kızlar.
Hemen çıkmamız lazım buradan lütfen, lütfen.
Hadi, hadi kızlar, hadi acele edin, hadi.
Çantalarımız.
Çantamızı unuttuk biz.
Çantamız, çantamızı da aldık.
Hadi, hadi acele edin, acele edin.
Hadi.
Hadi, hadi kız. Bir saniye.
Gelin, gelin.
Hadi, hadi. Yavaş, yavaş.
Erman!
Kurban olayım içeri. Sessiz olun. Yat, yat.
Erman abi, Erman abi.
Yat kızım, uzun boylusun, yat ya.
Erman!
Yani 7.2'ye kadar dayandı bu ev yani. Hoş geldin abi. Hayırdır?
Merhaba abi hanım. Ayaklanla girmedim. Ben ayakkabılarımı çıkartıp da geldim buraya kadar.
Ne oldu canım? Bir şey mi oldu? Bir şey mi canın sıkıldı? Hayırdır yavrum? Yemeğini yedin değil mi?
Ayakkabılarımı çıkarttım, böyle girmedim. Yani yatak odanıza burada şeyde duruyordu.
Buraya kadar ayakkabıyla çıkılır mı dedim. O da anlatamadım dedim. Gökhan'cığım dedim. Yani ne yapıyorsun dedim. Bana bir şey söyle dedim. Tam o esnada sen geldin. Yemeğini yedim mi onu soruyorum Ayşe kadına.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.